Hayvanlar çıkmış. Bak yavruları görüyor musun yavruların üstte? Bak bak yavrular var.
Ha, yavrular da var. Gördün mü Yusuf?
Evet.
Bak bize bakıyor.
Ne bakıyor?
Ana ilk defa canlı olarak gördüm ya, şunlara bak.
Abartma ya. İlk defa mı gördün sen canlı?
Canlı bu kadar ilk defa gördüm. Yani daha önce gördüm işletmenin orada da. Bu kadar fazla ilk defa gördüm.
Çok yavru şunlar ya. Bunlardan getiriyor. Bunlar su.
Yavruları da var Yusuf, görüyor musun ufacık? Bak minnacık.
Evet gördüm o yavruları.
Bunlar niye kaçmıyor bu hiç?
Yemek yiyor mu?
Alışmışlar galiba insanlara.
Kaçmazlar yemek yiyor şimdi.
Yemek yiyorlar da hani insandan kaçmıyorlar.
Kaçmazlar niye misin sen?
Saldırırlar mı bize gitsek?
Yok. Kaçarlar sana indiğin zaman yanına gittiğin zaman.
Ha. Yusuf sevecek misin?
Bunlar,
Evet.
He? Ne?
Değil ki.
Hayır lan.
Şaka yapıyorum.
Bak gördün mü Yusuf bak.
bunlar da yavru da.
Hoş. Kaçmıyorlar.
Tamam devam et basın. Şu yavrular çok güzel ya.
Yani yavrular var değil mi yukarıda bak.
He, çok güzel yavruları var ha. Ha yavrular kaçıyor bak bak Yusuf yavrulara bak yavrular. Bak bakıyor bak nasıl bakıyor bak bak. Hadi gidin bakayım buradan yürü. Hadi gidin çabuk evinize gidin. Oo bayağı var ya.